Sadece Bolu'daki cenaze değil elbette. Türkiye'nin dört bir yanında bu cenazeler vardı.
Kartalkaya'daki otel yangınının simge görüntülerinden biriydi. Yangından çarşafları sarkıtarak kaçanların Karataşlı ailesi olduğu anlaşıldı. Ancak ailenin kızı 17 yaşındaki Özüm o kargaşada yolunu kaybetti ve asansöre bindi. Ancak kurtarılamadı. 11. sınıf öğrencisi Özüm'ün cenaze namazı İstanbul Galip Paşa Camii'nde kılındı.
Hiçbir şey yok. Ne alarm, ne yangın tüpü, ne dedektör. Çarşaflardan sarktık, aşağı indik ya. O, belki gördüğünüz televizyonda çarşaflar, o bizdik biz. 9 kişi öyle çıktık oradan.
Vergi uzmanı ve Sözcü gazetesi yazarı Nedim Türkmen ailesiyle birlikte tatildeydi. Yangın çıktığında kızı Ala Dora sosyal medyadan mahsuruz diye yazdı, yardım istedi. O yardım gelmedi. Nedim Türkmen, eşi Neva, oğlu Ata, kızı Ala Dora'ya sevenleri Marmara İlahiyat Fakültesi Camii'nde veda etti.
Kardeşim ailesiyle birlikte katledildi. Sorumluları Allah nasıl biliyor öyle yapsın.
46 yaşındaki Müge Turan, kızı Alya ile birlikte sömestr tatili için Kartalkaya'ya gitmişti. 7. katta mahsur kalınca eşi Tolga Turan'ı aradı, yardım etmesini istedi.
Yanıyoruz dedi, bizi kurtarır mısın dedi, şey yok dedi, çıkışımız yok dedi. Ondan sonra Tolga Bey de buradan arabayla otele gitti. Ondan sonra telefonu açtı açtı ama ulaşamadı.
Anne kızın cenazesi Kilyos'tan son yolculuğa uğurlandı.
Allahu Ekber.
Yangında hayatını kaybeden 5 kişilik Çetiz ailesi için Ankara Ahmet Hamdi Akseki Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. Yakınları, sevenleriyle birlikte siyasiler de son görevi için camideydi.
Dede buraya gelmeyecek mi derlerdi, biz geleceğiz, denize gideceğiz derlerdi. Hep ona üzülüyorum. Arayacak kimse, kim kaldı, kimse kalmadı.
44 yaşındaki uzman doktor Ahmet Çetiz nöroloji uzmanı, eşi Habibe Çetiz öğretmendi. 11 yaşındaki ikizleri Vedat ve Sedat ortaokul, 9 yaşındaki Esat ise ilkokul öğrencisiydi. İkizler kayak ve yüzme dalında lisanslı sporculardı. Ailenin 4 üyesi cenaze töreninin ardından Gölbaşı mezarlığına defnedildi. 11 yaşındaki ikizlerden Sedat Çetiz ise adli tıptaki inceleme dolayısıyla ailesiyle defnedilemedi. 2009 doğumlu 10. sınıf öğrencisi Eren Bağcı için Karşıyaka Camii'nde öğle namazının ardından cenaze töreni düzenlendi. Ailenin tek çocuğu olan Eren Bağcı, kayak eğitmenliği de yapıyordu.
1974 doğumlu Yılmaz Sarıtaş'la çocukları 15 yaşındaki Nehir ve 13 yaşındaki Doruk da yangında hayatını kaybedenler arasındaydı. İki çocuğunu yanına alan Yılmaz Sarıtaş dördüncü kata kadar inebildi. Ancak yoğun duman nedeniyle ilerleyemedi. Dışarı çıkamadı. Aileden geriye ise Doruk Sarıtaş'ın kayak yaparken çekilen görüntüleri kaldı. Tıp Fakültesi son sınıf öğrencisi Yiğit Gençbay da Ankara'da gözyaşları arasında toprağa verildi. Kayak kursu için Kartalkaya'ya giden 18 yaşındaki lise öğrencisi Ömür Kotal da Gölbaşı mezarlığına defnedildi.